Evet arkadaşlar, Mahmut amcamız bize il dışından geldi. Arkadaşlar bugünkü olayımız SSANGYONG'larda aracın motoru ölü mü veya motor bozuk mu, motor kompresyonu nasıl, onu size anlatmaya çalışacağım. Basit bir usulle. Ustaya falan da gitmenize gerek yok zaten. Şöyle görmüş olduğunuz gibi emme hortumunu söktüm. Bak gördünüz. Taktım. Burayı açtığınız zaman böyle kop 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 ses olsaydı aracın siboplarında kaçırma var demektir. Bu da aracın silindir kapağının sökülüp yapılması demek. O da bir sürü size paraya mal olur. Aracı alırken bunlara bakın arkadaşlar. Bu motorun şu an biz buradan üst tarafına baktık yani. Silindir kapağımız nasıl diye baktık. Motorun durumunu anlamak için de arkadaşlar şu yağ çubuğunu çektiğiniz zaman zaten bu arabalarda buradan eğer motor çok ölüyse aşırı bir şekilde üfleme görürsünüz. Emre, şu havalandırmaya sök oğlum gel. Arka bunu al gel. Şu anda bu aracın motoru sağlıklı görünüyor. Üçüncü olarak da son olarak da havalanma hortumunu şimdi sökeceğiz. Sök oğlum orayı. Çıkar, kırmadan çıkar. Evet. Şimdi bu araç üstten eksentrik olduğu için böyle hafiften bir buhar oluyor. Flash açayım bir saniye. Evet. İyi yani. Motorum şu an yüzde seksen diyebilirim arkadaşlar. Burayı söktünüz. Buradan feci bir şekilde duman görüyorsanız araba sekman istiyor demektir. Gömlek istiyor demektir. Yani yüz elli lira masraf edersiniz. Bu üç tane unsurdan aracın motorun durumunu anlayabilirsiniz. Bir de şu şunu söyleyeyim. Şu su hortumunu görüyorsunuz. Araba şimdi yoldan geldi mesela. Kocaeli'den geldi değil mi Mahmut amca?
Şeyden.
Pardon, e, Bilecik'ten geldi şu an Mahmut amcamız. Şimdi motorun durumunu e, anlamak için bir de şuraya bakın. Şu su hortumunu şöyle elinizle bastığınız zaman bas Mahmut amca. Basabiliyor mu?
Evet.
Ne, bu ne anlama geliyor? Motorumuz güzel yani. Silindir kapağımız güzel, contamız sağlam yani. Ama bu hortum böyle davul gibiyse böyle hani basamıyorsanız arabada hararet var demektir. O arabaya girmeyin derim arkadaşlar, ustalarım. Bu video özellikle de müşterilerim için yapıyorum. Bizim grup var biliyorsunuz Facebook grubunda. Bunlara bakmanız yeterli arkadaşlar. Motorun durumunu böyle anlayabilirsiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler. Hızal Pompa'dan selamlar. Hadi bakalım Mahmut amcam.